Merhaba, bugün yirmi Nisan iki bin on bir, günlerden çarşamba. Bugün sabah saat onda Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı İstanbul Adliyesi yedinci Sulh Ceza Mahkemesi'nde bir duruşmam vardı. Bu duruşmada hemen hemen bütün duruşmalarda olduğu gibi sanık sandalyesinde oturdum. Daha doğrusu sandalyede falan oturmadım da sanık bölümünde bulundum. Müştekiler, şikayetçiler, suçlayanlar şunlardı. Linççi Oyun Atölyesi, Linççi Oyun Atölyesi'nin patronu Nihat Haluk Bilginer, Linççi Oyun Atölyesi'nin müdürü ve o pespaye saçma sapan William Shakespeare, sahte duygular mimarı William Shakespeare'in oyunlarını yönetme cüretinde bulunan Linççi Kemal Aydoğan. Tabii ki sınıfsal, siyasal, kültürel, etik, estetik boyutları yeterli olmadığı için bu kişiler duruşmada benim karşıma çıkamadılar. Çıkamazlar da. Bu kişiler derken oyun atölyesi de bir tüzel kişidir. Çıka çıka karşıma zavallı bir avukat çıktı. Avukat Süleyman Anıl. Konuşma becerisi gelişmemiş, savunma becerisi gelişmemiş, kendi işini bile doğru dürüst yapamayan bir zavallı avukat Süleyman Anıl. Yargıçla konuştuk. Katip bazı teknik ifadelerimi aldı. Benim açımdan doyurucu bir duruşmaydı. Kırıntı halinde de olsa hukuka birazcık güven duyma olasılığının bir parçasını görür müyüm diye de düşündüm. Sanki görebilirmişim gibi de geldi. Evet.
Haluk Bilginer bu dava nedeniyle benim hapis cezası almamı istiyor. altı ayla iki yıl arasında. Peki ben iki yıl hapishanelerde yatacak kadar Haluk Bilginer'e ne yaptım? Ya da ne yapmışım? Haluk Bilginer bir gün oyuncuların çoğu yavşaktır genellikle dedi ve hemen hemen Türkiye Cumhuriyeti misak-ı milli sınırları içerisinde hiçbir oyuncu yürekli davranıp, cesur davranıp Haluk Bilginer'e ciddi biçimde bir soru sormadı. Soru şuydu. Peki oyuncuların çoğu yavşaktır genellikle diyorsun Halukçuğum. Sen bu çoğunun içinde misin, dışında mısın? Bu soru bile doğru dürüst sorulamadı. Ben size şöyle söyledim. Haluk Bilginer, oyuncuların çoğu yavşaktır genellikle diyorsun. Bu arada beni de suçlamış oluyorsun. Ben de oyuncuyum. Ben de sana şöyle söylüyorum. Haluk Bilginer sen yavşaksın dedim. Bu nedenle Haluk Bilginer tabii ki aciz davrandı. Tabii ki kalıbının adamı olmadığı için bana noter onaylı ihtarname yolladı. Bu yazıyı, bu düşünceyi buradan sök at diye. Kendisi istediği gibi at koşturuyor. İstediği gibi kösnü duygular, müstehcen duygular, erotik duygular aşılayan Ezel dizisinde saçma sapan dizilerde oyun, oyun oynuyor, sözle oyun oynuyor, oyun oynamasını bile bilmiyor. Saçma sapan yedi Shakespeare müzikalinde kösnü duygular aşılayan, sahte duygular mimarı William Shakespeare'in zaten çalıntı olan yapıtlarından, ne yapıtıysa bunlar, yapıt demeye bir şahit lazım, kırpıntı halinde bir, bir sahne potpürisi gösterip erotik duygular, müstehcen duygularla Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı A K P'li Ertuğrul Günay'ın da tiyatrodan anlamaması nedeniyle büyük paralar alıyor, hibeler alıyor. Benim, halkımın ve tüyü bitmemiş yetimin verdiği vergilerden paralar alıyor. Bu saçma sapan dizilerde ve sözlü oyunlarda oynayan bu kişi ününden yararlanarak adeta beni linç kampanyası sürecinde örselenmeyen yüreğimi hukuk sürecine sokarak, hukuku kendi kişisel çıkarları için kullanarak beni adeta linç etmek istiyor. Benim sanatsal ifade olanaklarımı imha etmek istiyor. Noter onaylı ihtarname geldiği zaman ben de ne noteri ne Nihat'ı dinle, Nihat Haluk Bilginer'i dinlemedim. Yazıları çıkarmadım. Sonra Kadıköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi yanılmıyorsam dan bir kağıt geldi. Siz yargılandınız, mahkum edildiniz, bu yazıları çıkarın. Beni çağırmadılar.
Beni adam yerine koymadı hakim, savcı, mübaşir, kimse onlar, Haluk Bilginer. Ben de Yargıtay'a gittim. Yargıtay'da hiçbir şey sormadan bana evet mahkum oldun, çıkar bu yazıları dedi. Ben de bu yazıların yazıları gerekli olan zamanda tamamını çıkardım sandım, ancak bir iki tanesini unutmuşum. Bu arada yurt dışı gezilerim vardı ve o unutulanlar da gerçekten sert olmayan yazılardı. Ancak yazıların hiçbiri çıkmamış gibi bir dilekçeyle yeniden bir yargılama sürecine başladılar. Bu kez altı ayla iki yıl arası hapis cezamı istiyorlar. Ben hapse girersem, susarsam, yayın yapmazsam Haluk Bilginer'in tiyatrosu yeniden dolmaya başlayacak. Şu anda salon dolmuyor. İnsanlarda ilgi yok. Ezel dizisi batmak üzere. Zaten bir oyunculuğu yok, bir şey yok. Kemal Aydoğan da o pespaye William Shakespeare'lerle adeta evcilik oynuyor tiyatroda. Sözde tiyatro. Orada antre kafede para kazanıyorlar işte, içki satarak falan filan. Ben dedim ki bugün yargıca yaklaşık yirmi tane olan eleştirilerin tamamını çıkarmama karşın bir ikisini unuttuğum kanısındayım ki sonra gelen tebligattan hemen sonra bunları da çıkardım. Ben daha önce söylemiştim. Nihat Haluk Bilginer ancak beni silah zoruyla, hükümet zoruyla, Adalet Bakanlığı zoruyla, hakim zoruyla susturabilir. Başka türlü susturamaz. Ki şu anda da susmuş değilim. Ve bunun yanı sıra sekiz Ekim iki bin onda başlayan noter onaylı süreçten sonra Kadıköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'ndeki karardan da çok sonra on iki ya da yirmi bir Aralık tarihli olsa bir yazım nedeniyle onu niye çıkarmadın diye onun, onun da hesabını soruyor bana avukat Süleyman Anıl. Resmen sahtekarlık yapıyor. İstanbul Barosu'nun avukatlarını doğru dürüst denetleyemediği bir süreçte Süleyman Anıl'ın sahte belge düzenlemesi kadar doğal bir şey bulamıyorum. Çünkü İstanbul Barosu tiyatrosunu yöneten Burhan Gün linççileri savunuyor. Kim bu linççiler? Tek tek linççi diye sıfatlarını yinelemeyeyim. Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın avukatıdır. İstanbul Barosu Tiyatrosu'nun yöneticisi Burhan Gün. Nurhan Tekerey'in, Profesör Doktor Nurhan Tekerey'in avukatıdır.
Linççi Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin sahibesi Linççi Gülhan Avşar'ın avukatıdır. Kendisi de içinde olmak üzere beni sürekli olarak yargıya taşıyanların, yargıya taşıyan linççilerin avukatı olan Burhan Gün'ü şemsiyesi altında tutan İstanbul Barosu tabii ki Süleyman Alır'ın evrak sahteciliği yapması, delil karartmacılığı yapmasına göz yumuyor. Ben avukatlara güvenmememin bir sürü nedeni var. Bir tanesi de İstanbul Barosu'nun kendi avukatlarını hukuki bağlamda de değerlendirip onları denetlememesi. Zaten savcılar evlere şenlik. Doğru dürüst benim verdiğim belgeleri bile okumadan hemen beni hızla, şimşek hızıyla yargıçların duruşma salonlarına itiyorlar. Sandığım kadarıyla bir yerlerde karar verilmiş, beni maddi ya da manevi olarak mahkum edecekler. Gerekirse beni eften püften nedenlerle beni iki yıl hapis yatıracaklar. Haluk Bilginer benim hapse girmemi ve susmamı istiyor. Sussam da susmasam da bu ülkede artık Haluk Bilginer'in devri bitmiştir. Shakespeare çocuklarının devri bitmiştir. Köstür duygular, müstehcen duygular, erotik duygular veren oyunları kimse izlemiyor. Koskoca Linkçi oyun atölyesi nal topluyor. Kimse oyunlarını izlemiyor. En azından benim gittiğim, izlediğim şey, yedi Shakespeare müzikalinde salonda olmamıştı. Evet, bugün böyle bir duruşma süreci yaşadık. Bunu anlatmaya çalıştım. Bugün yirmi Nisan iki bin on bir. Zaman zaman bu yayınlarımı sürdüreceğim. İyi akşamlar.